İnsan zihni, 21. yüzyılın en büyük savaş alanlarından biri. Bir saniyede onlarca bildirim, sonsuz kaydırılan ekranlar, bölünen dikkat. Diğer ise kendi biyolojik ritimleriyle çalışan bir organ, beyin. Modern hayat bizden her an hep açık olmamızı bekliyor ama beynin mimarisi bambaşka bir şey söylüyor. Doğru kullanırsan olağanüstü bir kapasite, yanlış kullanırsan kronik yorgunluk ve zihinsel sis. Bilim bugün bize net bir şey gösteriyor: zihinsel performans tesadüf değil, tekrarlanan alışkanlıkların yan ürünüdür. Bu alışkanlıklar beynin doğal döngüleriyle uyumlu olduğunda dikkat, hafıza, özgünlük ve duygusal denge belirgin şekilde güçleniyor. Uyumlu olmadığında ise içten içe tükenen ama bir türlü ilerleyemediğini hisseden bir zihinde baş başa kalıyoruz. Bu yüzden beyin gücünü artırmak için kullanılan yaygın alışkanlıkları yeniden kurguluyoruz. Bu bir karakter hikayesi değil. Beynin kendi yasalarının nasıl çalıştığını anlatan bir rehber gibi düşünebilirsiniz. Peki bu yasaları anlamaya nereden başlamalı? Öncelikli olarak beynin 90 dakikalık gizli ritmini görmekten başlayalım. Beynin 90 dakikalık ritmi, neden sürekli odaklanamıyoruz? İlk adım, beynin zaman algısını anlamak. Araştırmalar, gün içinde yaklaşık 90 ila 120 dakikalık ultradien döngüler yaşadığımızı, bu döngülerin uyanıklık, performans ve ruh halinde dalgalanmalara yol açtığını gösteriyor. Bu, Kleitman'ın temel dinlenme aktivite döngüsü dediği, gün boyunca 90 ila 100 dakikalık periyotlarla tekrarlayan ritimle de uyumlu. Peki bu ne demek? Beyin, sürekli aynı düzeyde odaklanmak için tasarlanmadı. Yaklaşık bir saatlik yükseliş, ardından doğal bir düşüş. Eğer bu düşüş sırasında kendimizi zorlayıp biraz daha dayanmalıyım diye devam edersek, verim düşüyor, hata oranı artıyor ve zihinsel yorgunluk birikiyor. Buna karşılık, işi bu döngülere göre planladığımızda tablo değişiyor. 90 dakikalık derin odak blokları ve ardından kısa, gerçekten dinlendirici molalar. Yüksek performans koçluğu, vardiya planlama ve üretkenlik literatüründe 90 dakika odak artı 10 ila 20 dakika mola modeli bu yüzden sık sık öneriliyor. Çünkü bu yaklaşım, bedenin doğal enerji döngülerine uyum sağlamayı hedefliyor. Buradaki kritik nokta ise sadece süre tutmak değil. Bu bloklarda gerçekten tek bir işe odaklanmak, bildirimleri kapatmak ve beyne şu an sadece bu mesajını vermek. Mola nasıl olmalı? Ekran değil, yürüyüş. Peki molalarda ne yapmak gerekiyor? Rastgele sosyal medya gezintisi, ikinci, üçüncü kahve değil. Beynin derin işlem kapasitesini açan şey çoğu zaman basit bir yürüyüş. Nörobilim, beynin varsayılan ağı denen bir sisteminin, dış dünyaya odaklı olmadığımız anlarda dalgın yürürken, hayal kurarken, pencereden boş boş bakarken aktif olduğunu gösteriyor. Bu ağ, iç konuşma, geçmişi hatırlama, geleceği hayal etme ve özgün bağlantılar kurma gibi işlevlerle ilişkili. Son yıllarda yapılan çalışmalar, özellikle doğada yürüyüşün ruh halini iyileştirdiğini, yürütücü dikkati ve keşfi artırdığını ortaya koyuyor. Parkta, sahilde, ağaçların arasında yapılan 20 ile 30 dakikalık sade bir yürüyüş, beyne giden kan akışını artırıyor, stres fizyolojisini yumuşatıyor ve varsayılan ağını problem çözme ve özgün düşünme lehine yeniden düzenliyor. Bu yüzden 90 dakikalık odak bloğundan sonra atılan kısa bir yürüyüş, boşa kaybedilen zaman değil, beynin arka planda bilgiyi yeniden harmanladığı kritik bir evre. Buradan da beynin yakıtına geçelim. Beynin yaklaşık %60 yağdan oluşur ve sinir hücrelerinin zar yapısında özellikle 3 yağ asitleri önemli rol oynar. Son yıllardaki çalışmalar, üçlerin bazı gruplarda bilişsel işlevleri destekleyebileceğini, özellikle bilişsel yaşlanmayı yavaşlatmada etkili olabileceğini gösteriyor. Elbette doz, süre, yaş, genetik gibi faktörlere bağlı olarak bu etki kişiden kişiye değişebiliyor. Balık, ceviz, keten ve tohumu gibi üç kaynakları, yaban mersini gibi antioksidanca zengin meyveler, kakaosu yüksek bitter çikolata gibi beyne kan akışını artırabilen gıdalar, beyin dostu beslenme paternlerinin içinde sıkça yer alıyor. Ama asıl mesele sadece ne yediğin değil, yemeği nasıl yediğin. Ekrana bakarak, aceleyle, postaya yanıt verirken yenilen yemekler sindirimi zorlaştırmakla kalmıyor. Işık ve dikkat bölünmesi üzerinden stres hormonlarını artırarak tokluk sinyallerini de bozuyor. Yemeğe kısa bir saygı göstermek, telefonu masadan uzaklaştırmak, birkaç derin nefes almak ve yemeğe gerçekten dikkat etmek, hem sindirimi hem de günün geri kalanı için zihinsel netliği destekler. Bunları anlattıktan sonra şimdi de dijital dopamine bakalım. Her bildirim sesi, her küçük kırmızı nokta, beynin ödül sistemine mini bir dopamin uyarısı gönderir. Bu sistem normalde öğrenme, motivasyon ve hedefe yönelik davranış için vazgeçilmezdir. Ancak sık ve yüzeysel uyarılar, sistemi kısa vadeli hazlara kilitleyip derin işi zorlaştırabilir. Telefon ve sosyal medya kullanımının dikkat dağınıklığı, erteleme ve daha düşük öznel üretkenlikle ilişkili olduğunu gösteren giderek artan sayıda çalışma var. Nedensellik her durumda tek yönlü olmayabilir. Yani zaten odaklanmakta zorlanan bireyler de bu platformlara daha fazla yönelebilir. Ama pratik sonuç net. Kontrolsüz bildirim ortamı, 90 dakikalık odak bloklarını delik deşik bir gürültü perdesi oluşturuyor. Bu nedenle gün içinde belirli zaman dilimlerini dijital oruç alanı ilan etmek, bildirimleri kapatmak, telefonu başka odaya bırakmak, sadece belirli saatlerde mesajları kontrol etmek beynin ödül sistemini kısa vadeli uyarıcılar yerine gerçek ilerlemeye bağlamayı kolaylaştırır. Bunun devamında ise merak, beynin doğal ödül devresi konusu var. Merak, sadece çocuklukta sınırlı bir dürtü değil. Beyindeki ödül devreleri, ilgi çekici bir soruyla veya gerçekten merak edilen bir konuyla karşılaşıldığında da aktif hale geliyor. Deneyler, merak edilen bir konuyla ilgili bilgi sunulduğunda hem öğrenme motivasyonunun hem de hatırlamanın arttığını, hatta o sırada sunulan yan bilgilerin bile daha iyi akılda kaldığını gösteriyor. Gün içinde kendine düzenli olarak cevabını bilmediğin küçük sorular sormak hafızanın nasıl çalıştığı, paranın tarihi, kedilerin neden mırıldandığı gibi beynin öğrenme çevikliğini canlı tutar. Bu, ezberle değil, sorgulamayla işleyen bir zihinsel kas antrenmanıdır. Şimdi sırada hareket, beyin kaynaklı nörotrofik faktör ve nöroplastisite var. Beyin, kaslardan kopuk bir yapı değil. Fiziksel egzersiz, özellikle düzenli aerobik aktivite ve bazı güç antrenmanları, beynin gübre molekülü sayılan beyin kaynaklı nörotrofik faktör düzeylerini artırabiliyor. BDNF, sinir hücrelerinin hayatta kalması, yeni bağlantılar kurması ve öğrenme süreçleri için kritik bir molekül. Yeni çalışmalar, sadece koşu gibi kardiyo egzersizlerin değil, direnç antrenmanlarının da beyin kaynaklı nörotrofik faktörü anlamlı şekilde artırabildiğini ve bunun bilişsel işlevler üzerinde koruyucu bir etki sağlayabileceğini gösteriyor. Düzenli ama sürdürülebilir egzersiz, hafızayı, işlem hızını ve genel ruh halini destekleyen güçlü bir araç. Burada önemli olan mükemmel program değil, devamlılık. Her gün 30 ila 40 dakikalık tempolu yürüyüş, haftada birkaç gün basit vücut ağırlığı egzersizleri ve esneme bile beynin kimyasını kalıcı olarak değiştirebilecek kadar etkili.
Bu bilgileri verdikten sonra şimdi de soğukla kontrollü temas, uyanıklık için kısa stres konusuna geçebiliriz. Soğuk duşlar ve soğuk suya daldırma, son yıllarda popüler bir zihinsel uyanıklık aracı haline geldi. Literatür henüz çok geniş olmasa da kısa süreli kontrollü soğuk maruziyetinin norepinefrin ve dopamin gibi nörotransmitterleri artırabildiğini, bunun da uyanıklık, dikkat ve ruh hali üzerinde olumlu etkilerle ilişkili olabileceğini gösteren çalışmalar var. Ancak burada iki kritik uyarı gerekiyor. Birincisi, bu alandaki araştırmalar görece yeni ve örneklem büyüklükleri sınırlı. Sonuçlar herkese genellenemez. İkincisi, kalp damar veya dolaşım problemi olan kişiler için ani soğuk maruziyeti riskli olabilir. Bu yüzden böyle bir alışkanlığa başlamadan önce tıbbi durumun değerlendirilmesi önemli. Sağlıklı bireylerde bile ılık duşun sonunda kısa bir soğuk bölümle başlamak, süreyi ve yoğunluğu yavaşça artırmak daha güvenli bir yaklaşım. Soğuk, doğru dozda uygulandığında beynin stresle baş etme kasını eğiten kontrollü bir mikrostres olabilir. Fakat temel taşıyıcı değil, tamamlayıcı bir araç olarak düşünülmelidir. Bunun yanında ise güneş ışığı ve sirkadiyen ritme dikkat etmek gerekiyor. Beynin asıl saatini bileğimizdeki saat değil, ışık ayarlar. Sabah saatlerinde göze giren doğal gün ışığı, beynin sirkadiyen saatine gündüz başladı sinyalini gönderir. Bu, üretiminin baskılanmasına, uyanıklık artışına ve gün içinde daha dengeli bir ruh haline zemin hazırlar. Tersine, gece geç saatlerde parlak ve özellikle mavi ağırlıklı ışık salgısını bastırarak uykuya dalmayı zorlaştırabilir ve uzun vadede uyku kalitesini, duygu durumunu ve metabolik sağlığı olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle hava kapalı olsa bile sabahları 10 ila 20 dakika dışarı çıkmak ve akşam saatlerinde ekran parlaklığını ve beyaz ışığı azaltmak, beynin kendi biyolojik saatini korumanın en basit ve en güçlü yollarından biridir. Bu bilgileri verdikten sonra uyku ve kısa gündüz uykuları, zihnin gece vardiyası konusuna geçelim. Uyku, beynin kapandığı bir dönem değil. Tam tersine, en yoğun çalıştığı zamanlardan biridir. Hafıza pekiştirme, toksin temizliği, duygusal işlemleme gibi kritik süreçler, derin ve uykusu evrelerinde yoğun şekilde gerçekleşir. Yetersiz ve düzensiz uyku, hem bilişsel performansı hem ruh sağlığını ciddi biçimde zayıflatır. Gündüz alınan kısa uykular da doğru sürede ve doğru zamanda olduğunda bilişsel performansa katkı sağlayabilir. Özellikle 20 ila 30 dakikalık kısa şekerlemeler, dikkat ve yürütücü işlevleri destekler. Daha uzun ve geç saatlerde alınan uykular ise gece uykusuna karışabilir. Temel ilke basit, gece 7 ila 9 saatlik kaliteli uyku, beyin için vazgeçilmez bir ana sütun. Kısa gündüz uykuları ise doğru kullanıldığında bu yapıyı destekleyen yardımcı bir sütun. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Şimdi de zihinsel boşaltma ve tek soruluk günlük kavramı var. Beyin, yapılacakları depolama aracı değildir. Aklımızda bekleyen işler, tamamlanmamış konuşmalar ve ertelediğimiz kararlar, arka planda düşük düzeyli bir kaygı ve enerji kaçağı oluşturur. Psikolojide, beynin tamamlanmamış işlere takılı kalma eğilimini anlatan Zeigarnik etkisi bu duruma ışık tutar. Bitmeyen işler zihinde açık pencere gibi kalır. Yatmadan önce birkaç dakika ayırıp akla gelen her şeyi market listesi, proje fikri, endişe, hatırlatma hızlıca bir kağıda dökmek, beynin bunlar kaydedildi sinyalini almasını sağlar ve uykuya daha sakin bir zemin hazırlar. Bunun bir adım ötesinde yine yatmadan önce tek bir çözülmemiş soruyu yazmak bir karar, bir tıkanıklık, bir yön arayışı beynin gece boyunca bu soruyla arka planda çalışmasına zemin hazırlayabilir. Ayrıca sessiz sabahlar, uyarı ile tepki arasındaki boşluktur. Düzenli dikkat egzersizleri ve farkındalık pratiklerinin beynin yapısı ve işlevi üzerinde ölçülebilir değişiklikler oluşturabildiği çok sayıda çalışma tarafından destekleniyor. Günde 5 ile 10 dakika boyunca nefese ya da bedensel duyumlara yumuşakça odaklanmak ve zihnin gelip giden düşüncelerini izlemek, zamanla uyarı ile otomatik tepki arasına küçük bir boşluk ekler. O boşluk, beyin gücünün, öz denetimin ve stratejik düşünmenin yaşadığı yerdir. Benzer şekilde sabah ilk dakikaları sessiz geçirmek, mesajlara hemen bakmamak, konuşmaya başlamadan önce birkaç dakika zihni ısındırmak korteksin sakin ve net bir şekilde devreye girmesine yardım eder. Bunun yanında yaşamda sosyal bağlantı ve oksitosin konusu var. Beyin, tek başına çalışmak üzere tasarlanmamıştır. Sosyal temas, bir lüks değil, nörobiyolojik bir ihtiyaçtır. Sosyal bağ sırasında salgılanan oksitosin, stres hormonu kortizolü dengelemeye, sosyal tehdit algısını azaltmaya ve güvende hissetme duygusunu güçlendirmeye yardımcı olur. Yüz yüze bir sohbet, kısa bir yürüyüş eşliğinde yapılan derin bir konuşma, sadece ekrandan değil gerçekten görerek dinlediğimiz bir insan. Tüm bunlar beynin, çevrenin düşman değil kaynak olduğunu hatırlamasını sağlar. Bu da hem bilişsel esnekliği hem duygusal dayanıklılığı artırır. Günün sonunda birkaç dakika ayırıp bugün için minnettar olduğun 3 şeyi yazmak, basit bir kişisel gelişim tavsiyesi gibi görünebilir. Ancak düzenli şükür pratiğinin stres belirteçlerini azalttığını, uyku ve öznel iyi oluşu artırdığını gösteren çalışmalar var. Mekanizma muhtemelen beynin tarama sisteminin ne eksik, ten neyimiz var, kaydırmasıyla ilgili. Benzer şekilde yatmadan önce kendine şu soruyu sormak güçlü bir yeniden çerçeveleme sunar. Bugün, küçük bile olsa, ileri götüren ne yaptım? Bu soru, mükemmeliyetçilikten çok ilerleme odaklı bir zihniyet inşa eder. Beyin çabayı ödülle eşleştirmeyi öğrenir. Böylece motivasyon, dış ödüllere değil, içsel büyüme hissine bağlanır. Sonuç olarak tüm bu alışkanlıkların her biri 90 dakikalık odak blokları, doğada yürüyüş, bilinçli beslenme, dijital oruç, merakla öğrenme, düzenli hareket, kontrollü soğuk teması, güneş ışığı, kaliteli uyku, zihinsel boşaltma, sosyal bağlar ve şükran tek tek şifa değildir. Güç, bunları beynin biyolojisiyle uyumlu bir sistem haline getirebilmektedir. Bilim bize şunu söylüyor: zihinsel kapasite, sabit bir verilmiş ölçü değil, ritim, çevre ve alışkanlıklarla şekillenen dinamik bir süreç. Küçük ama tutarlı değişiklikler, beynin kimyasını, yapısını ve performansını yıllar içinde dönüştürebilir. Bu yüzden beyin gücünü artırmak büyük bir proje gibi görünse de pratik başlangıç noktası şaşırtıcı derecede sadedir. Bugün sadece 90 dakikalık odak bloğu planlamak, sadece kısa bir yürüyüş eklemek ve gece ışıkları biraz daha kısmak. Geri kalanını, sabırlı olduğun sürece beyin kendi lehine yapmaya hazırdır.